Antik dönemden günümüze birçok medeniyete kucak açmış, büyük kralların, kraliçelerin ve antik dünyanın 7 harikasından birinin ev sahibi Halikarnassos. Yüksek tepelerle çevrili, yerleşime uygun korunaklı yapısı, ulaşımı ve savunmayı destekleyen limanları, dört mevsim bereketle taşan toprağıyla Bodrum. Halikarnassos'un ilk sakinleri Karlar ve Leleklerdi. Leleklerin kurduğu bu şehirlerin tarihi kalıntıları bugün bile Halikarnassos'un değişik bölgelerinde hala izlerini taşımaktadır. Bölgenin bereketinden kaynaklanan zenginlik, sanat, kültür ve sağlık hayatını desteklemiş, bu şehirler tarihin en ünlü isimlerini barındırmıştır. Ünlü tarihçi Herodotos ve amcası epik ozan Paniasis ise Halikarnassosludur. Halikarnassos'ta doğan Herodotos, Milat öncesi 490-425 yılları arasında yaşamıştır. Gezgin olarak araştırmalar yapmıştır. Yaşadığı, tanık olduğu olayları İyon diliyle anlattığı 9 ciltlik bir kitap yazmıştır. Bunlara Halikarnassoslu Herodotos'un araştırmaları adını vermiştir. Halikarnassos'un günümüze dek ününü pekiştiren, bugün de belki farkına varmadan ismini andığımız bir karakter daha bulunmaktadır. Mausolos. Adının ölümünden sonra hayranlık ve saygıyla anılmasını başarabilen, zeki olduğu kadar acımasız, antik dünyanın 7 harikasından Mozolyon'un yaratıcısı. Mausolos, Büyük Pers Krallığı'nın Karya valisi olarak Likya dahil tüm Karya'ya hükmetmiş, Ege'de bir denge kurmuş ve karmaşayı baskılarıyla engellemiştir. Milat öncesi 353'te ölen Mausolos'un karısı ve kız kardeşi olan 2. Artemisia, Karya'yı ancak 2 yıl yönetebilir. Ölen kocası Mausolos adına Halikarnassos'ta başlanan görkemli anıt mezarın yapımına devam eder.
Ancak bitişini göremez. Öldüğünde kendisi de bu mezara gömülür. Antik dünyanın 7 harikasından biri olan Mozolyon, dönemin en ünlü mimar ve heykeltıraşlarının yetenekleriyle yükselir. İkinci Artemisia'nın ölümünden sonra heykeltıraşların kendi şanları ve sanatın şerefi için bu eşsiz anıtı bitirdikleri bilinmektedir. Bu anıt mezar hakkında zamanımıza kadar ulaşmış bulunan ayrıntılı bilgiler daha çok Romalı yazar Plinius'un anlatımından geliyor. Plinius'a göre bu anıtı yapanlar iddialı sanatçılardı. Onu dünyanın eşsiz yapıtlarının yedincisi olarak yarattılar. Heykeltıraş Skopas doğu, Leochares batı, Bryaxes kuzey, Timotheos güney cephelerindeki kabartmaları yontmuşlardır. En tepedeki 4 atlı araba ve heykel grubunu da Pitis yapmıştır. Eski bir mezar alanı üzerine inşa edilen yapı, 32 metreye 26 metre boyutlarında dikdörtgen bir plan üzerine kurulan mezar odası, kaide, iyonik sütunlar, 24 basamaklı piramit şekilli çatı, tepedeki 4 atlı savaş arabası ve heykeller grubu olarak belli başlı 5 kısımdan oluştuğu bilinmektedir. Yaklaşık 50 metre yüksekliğindedir. Sisamlı yazar Loukianos, Mausolos'la Diyojen'i konuşturan bir diyaloğunda Mausolos'a şu sözleri söyletiyor. Benim Halikarnassos'ta öyle büyük bir mezarım var ki hiçbir ölü bu kadar güzeline malik olamadı. Ondaki heykel ve kabartmalar hiçbir yerde kolaylıkla bulunmayan mermerlerden yontuldu. İşte bu nedenle bu kadar böbürleniyorum. Mozolyon, aşkın, sadakatin ve acının abidesi.
Şehir, Halikarnassos'tan Bodrum'a uzanan binlerce yılda her zaman gündemde kaldı. Doğal güzellikleri ve gonviller içerisinde ışıldayan tipik mimarisi, uzun ve dar sokakları, keşfedilmeyi bekleyen efsaneleriyle anıldı. Antik dönemden bu yana birçok savaşa tanık olan Ege Denizi, Bodrum'un dünyaca ünlü guletleriyle sevgi ve barışın denizi oldu. Antik dönemin korsanlarından dünyaya diz çöktüren Perslere, kainatı isteyen Büyük Makedon askerlerden yüzyıllarca süren Türk egemenliğine dek pek çok medeniyetin üzerinden geçtiği bu topraklarda Karya güneşi hiç batmadı. Halikarnassos'ta yaşayanların ruhları terk edemediler bu büyülü kenti. Herodotos her gün aramızda. Kalemiyle oya gibi işlemeye devam ediyor tarihi. Ozan Paniasis barış türkülerini söylüyor hala. İnadına Kos'la Halikarnassos arasında. Artemisia bir ana şefkatiyle korumaya çalışıyor halkını ve ülkesini tüm kötülüklere karşı. Hastalarına şifa dağıtıyor Hipokrates. Ama Mausolos kemikleri sızlıyor yerinde olmasalar da. Çalarcasına alıp götürmüşler o görkemli mezarının parçalarını. Karısı Artemisia her gün gözyaşları döküyor gizlice ve mezarını istiyor kocasının. Bir gün geri gelecek diyor gözlerindeki zamana meydan okuyan o ışıltı. Kalenin karşı burcundan kafasını sallıyor Halikarnas balıkçısı. Evet, bir gün mutlaka. Bodrum, bugün Karya güneşi altında her zamanki görkemiyle barış içerisinde parlıyor.